Selamun aleyküm arkadaşlar. Gelin hele gelin, size ne göstereceğim. Haydi gelin. Gelin bir bakalım, gelin. Neredeyiz? Bahçedeyiz. Haydi gelin. Evet arkadaşlar, bakın burada ne var? Bakın hele, bakın hele, bakın hele, bakın hele. Bakın hele. Gördünüz mü? Şunlara bakın, şunlara bakın, şunlara. Şunlara bir bakın hele, şunlara. Allah'ım Allah'ım, sizi verene kurban olayım. Sizi verene kurban olayım ben. Arı ne kadar güzel ya. Hah, gördünüz mü? Şunlar dışarıda kalmış da. Şunların kökünde hep var. Aman aman aman, dağları duman aman. Maşallah maşallah, yer elması arkadaşlar bu. Gördünüz mü? Bunun kökü azıcık kalsın, yine çıkar. Her sene buradan böyle çıkar. Her sene çıkar. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Şu kökler de şurada var. Aman kırıştım. Şurada varmış, kırıştım bir de. Oo, oy, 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 oy. Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Bakar mısınız? Bakın. Bakın, bunlar yer elması. Size de göstereyim dedim. Oo, kırçılmasın. Hep söktüm, şuralarda var. Ama dikkat etmezsek kırçılıyor arkadaşlar. Bakın. Durun. Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Hep yer elması. Bakar mısınız? Bakın. Görünüyor mu? Bakın, görünüyor değil mi? Oy, aman elimizle sökelim de kırışmayalım. Anam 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 anam. Ne kadar güzel, gördünüz mü? Bakın. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Evet, nereden? Nereden? Tabii ki de bahçemden. Tabii ki de bahçemden arkadaşlar. Bazısını kurt yemiş ama uf, şuna bakın şunlara. Görünüyor değil mi? Aman daha var. Daha var, daha var. Ha, şu kadar yeter arkadaşlar. Gördünüz mü? Yer elması. Nereden? Tabii ki bahçemden. Haydi. Selamlar herkese arkadaşlar. Bakın. Çok güzel. Bunu yemesini çok seviyorum ben. Bunun yemeği de oluyor aslında da. Hiç yapmadım ben. Bakın öyle çok güzel. Elimiz toprağa da değdi. Selamlar herkese. Şuralarda var. Şunları kölleyince yine çıkıyor arkadaşlar. Ya gördünüz mü? Şu aralarda hep var. Var. Şuna bak, kocaman. Ana, diplerde hep var. Burada çok çıkıyor. Ay çok güzel. Şurada kırışmayalım. Aman. Heh, bakın maden gibi. Allah'ım Allah'ım. Aman kırçıldı kız kız kız. Neyse olsun, haydi. Selamlar herkese arkadaşlar. Neredendi? Tabii ki de bahçemde. Yer elması.
Bakın arkadaşlar, arkadaşlar. Yer elması. Gördünüz mü ne kadar güzel. Oh, bunu böyle güzelce bir yıkayalım arkadaşlar. Gördünüz mü? Çok güzel. Allah'ım Allah'ım, verene kurban olayım ya. Verene kurban olayım ya. Çok harika. Güzelce yıkayalım bunları. Çok şey oluyor da olsun. Topraktan soktuk. Normal. Değil mi ama? Bakın arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bakın. Harika. Bakın. Bunu soyup yiyeceğiz arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle ısladım bayağı bir. Nefis. Çok severim ben bunu. Şurası da niye böyleymiş? Bakın. Ha. Çürük değil ama. Taş. Bir şey olmaz. Nefis. Evet arkadaşlar, çok güzel bir şekilde hepsini yıkadım. Şöyle biz bunu soyarız arkadaşlar. Bakın. Şöyle ince ince soyarız. Daha sonra yeriz. Ama bunun yemeği falan da oluyor. Ha, biz bunu elma gibi yemesini daha çok seviyoruz arkadaşlar. Ha. Bakın. Şöyle çok güzel yıkadık zaten. Bakın çok harika. Sizin için bir tadayım. Hadi hakkınızı helal edin. Çok güzel. Bakın. Neredendi? Tabii ki de bahçemden arkadaşlar. Yer elması. Çok severim. Çocukluğumdan beri çok severim. Harika. Afiyet şifa olsun bana. Bakın. Harika. Selamlar herkese. Hadi hakkınızı helal edin ha. Boğazımda ne kalır sonra.